Mekan Şef, neredeyiz?
Favorilezzetler ödüllerinde Türkiye'nin en favori balıkçısı seçilen Balıkçı Hüseyin Usta'dayız.
Balıkçı Hüseyin Usta'da çok güzel lezzetleri tattık. Bu arada Balıkçı Hüseyin Usta Türkiye'nin en favori balıkçılar arasında birinci seçildi. Yanımızda Hüseyin Bey bulunuyor. Hüseyin Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Öncelikle tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Ee, ne söyleyeceksiniz ödülle ilgili?
Valla bizim için çok güzel bir e, ödül oldu. Özellikle pandemiyi yaşamış bir sektör olarak e, bu ödül bize çok iyi geldi. Bütün yorgunluğumuz geçti. İnşallah bundan sonraki hedefimiz Türkiye'de değil artık dünyaya açılmak olacak herhalde.
İnşallah. Hayırlısı.
E, böyle gidersek, bu azimle gidersek onu da başaracağımızdan eminiz. E, kendi mekanım olarak aile işletmesiyiz. Gülcan Hanım eşim çok destekçim.
Evet.
Ee, üç tane kızımız var. Onlar da zaman zaman işin içinde. Ee, çok şanslıyım çünkü Türkiye'nin en güzel memleketi olan İzmir'de bu işi yapmak. Denizin olmadığı bir yerde bu, bu işi biz başardık. Çok şükür çok da e, şey keyifli bir iş. Zor olma, olmakla beraber başardık ve işte bu ödül de arkasından geldi.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Hüseyin Bey, e, mezeler var, birbirinden lezzetli. Öncelikle kaç çeşit mezemiz var ve burada e, genellikle hangi balıklar, yani kaç çeşit balığımız var onu da soralım.
Tabii ki. Yaklaşık otuz çeşidi aşkın mezemiz var. Günlük değişiyor. Mevsimine göre değişen mezeler.
Hı hı. Tabii.
E çünkü her gelen farklı farklı e, özellikle Ege'ye ait otlar, o çeşitler ağırlıklı olmak üzere. Bunun yanında tabii balık, e, soğuk balıklarımız var. E, yüzde yüz kendimiz hazırlıyoruz. Hazır hiçbir şey girmiyor dışarıdan. Onun dışında ara sıcaklarımız çok çeşit. İşte her şey yüzde yüz yerli.
Hı hı.
İşte yerli kalamar, işte Ege'nin özellikle kalamarı, karidesi, işte ahtapotu, her şey her şey kendi elimizden geçen bir ürün. Onun dışında balık çeşitlerimiz e, mevsimine göre değişebiliyor.
Değişebiliyor.
İstanbul işte balığı zamanı, mevsim zamanında işte kalkanına kadar, lüferine kadar, sarı kanadına kadar bulunduruyoruz.
Her şey bulunuyor.
Ya çeşidimiz bol. Yani buraya gelen herkes her yaş grubuna hitap eden bir restoranız.
Çok güzel. Bu arada bir de çocuklara yönelik de güzel bir menü hazırlamışsınız. Aslında bunu da duyurmamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Nedir adı?
E, balık şinisel.
Evet.
Özellikle işte bir tabak oluşturduk e, çocukların sevdiği türden. İşte patatesine varıncaya kadar e, güzel bir şey oldu, e, ürün oldu.
Harika.
Ya yaşlılarına varıncaya kadar düşünüyoruz. Bizim şiş balıklarımız çok e, ön planda oluyor zaman içerisinde, mevsimine göre işte özellikle dil balığı şişi işte kış zamanında e, bulunduruyoruz.
Tabii.
O yumurtalı zamanında lezzetli oluyor. İşte somonundan tut e, aşağı yukarı bir herhalde bir otuz kırk çeşit e, balığımız mevcut.
Balık çeşidimiz var.
Bol bol, evet.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Mekan Şef, Çok güzel lezzetleri tattık. Balıkçı Hüseyin Usta'da. Siz ne söyleyeceksiniz?
Ee, buraya gelen herkes Hüseyin Usta'nın lezzetleriyle mest oluyor bence. Doğru mu Hüseyin Ustam?
Doğru.
Ee, bu lezzetlerin sırrı e, Hüseyin Usta'nın yıllarını bu mesleğe vermesi ve sanırım Gülcan Hanım.
Hepimizin.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Burada bir orman manzarası ya da bir deniz manzarası yok. Burada bence lezzet var. Gerçek lezzet.
Değil.
Biz Favori Lezzetler İzmir ekibi ve Favori Lezzetler ailesi olarak gerçekten başarınızı sonsuz teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok var olun.
Biz bu güzel lezzetleri İzmir Bornova'da Balıkçı Hüseyin Usta'da tattık. Sizler de lezzetleri tatmak isterseniz Balıkçı Hüseyin Usta'yı bekliyoruz.